Işıl ışıl bir cilt için tonik tarifim var. Yapacağımız bu tonik cildimizi canlandıracak, parlaklık ve pürüzsüz bir cilde kavuşmamızı sağlayacak. Sivilce, siyah nokta, akne oluşumunu engelleyecek ve en önemlisi kırışıklık karşıtı ince çizgilerimizi yok, yok edecek efsane bir tarif. Bu tonik arkadaşlar tüm cilt tiplerinin güvenle uygulayabileceği ve e, ilk uygulamadan itibaren harika sonuçlar alabileceğiniz bu tarifimi muhakkak uygulamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi malzemelerime geçmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kullanacağım iki adet malzemem var. dört adet kurutulmuş defne yaprağı ve de bir adet de E vitamini ampul. İhtiyacım olan malzemeler bunlar. Arkadaşlar e, malzemelerimin faydalarından bahsetmek istiyorum sizlere. E, E vitaminini arkadaşlar cildin nem dengesini sağlar, cilt tonunu e, dengeler, cildin sıkılaşmasını, daha canlı, daha sıkı görünmesini sağlar ve aynı zamanda cilt lekelerini yok eder. Defne yaprağı da e, kırışıklıkların görünümünü azaltır, cilde parlaklık, canlılık verir, ipeksi bir yumuşaklık sağlar. İkisi birleştiğinde harika bir cilde kavuşmamızı sağlayacak. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. İlk olarak şöyle bir su bardağı suyumuzu tenceremizin içerisine aktarıyoruz. dört adet kurutulmuş defne yaprağını da içerisine aktarıyoruz. Yaklaşık beş dakika boyunca ateşte kaynatacağız. beş dakikadır kaynıyor. Şöyle göstermek istiyorum renginde. Artık ateşi kapatıyoruz ve üzerini şöyle bir havlu yardımıyla beş dakika dinlenmesini sağlayacağız. beş dakika dinlendi. Şimdi havlumuzu açalım. Şöyle bir karışım sağlayalım. Artık yapraklarımızı süzme zamanı geldi. Şimdi yapraklarımızı şöyle bir kabımıza süzelim suyumuzu. Ve hafif ılıdıktan sonra E vitamini ampulümüzü içerisine aktaracağız. Defne yaprağı suyumuz hazır hale geldi. Şimdi içerisine arkadaşlar ampulümüzü kırma vakti geldi. Şöyle bir umarım şimdi içerisine bir adet ampulümüzü boşaltıyoruz. Ve şimdi şöyle bir karışım yap sağlayacağız. Toniğimiz artık uygulanmak için hazır hale geldi.
Şimdi şöyle ben bir elimin üzerinde bir pamuk yardımıyla uygulama yapmak istiyorum. Daha sonra saklama koşullarını bahsedeceğim. Şöyle elimizin üzerine temiz cildimize dairesel hareketlerle tüm gözümüze çok temas ettirmeden tüm cildimize uygulama yapabiliriz. Akşamları yatmadan önce bu uygulamamızı yapıyoruz. Bu şekilde yatıyoruz. Sabah ılık bir su ile cildimizi yıkıyoruz. Arkadaşlar bu toniğimizin saklama koşullarını bahsedelim. Saklama koşullarında e, bir sprey şişesine e, koyup buzdolabı kapağında beş gün boyunca muhafaza edebilir, e, güvenle uygulama yapabilirsiniz. Sorularınız olur ise yorum kısmında bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça